Pepem go.
Ha, Pepen yok. Nerede Pepen?
Mamam go.
Maman da mı yok?
Aya. İki go.
İnanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum Ela.
Tam tam. Tam tam.
Bonus amca. <laughs> Bonus amca mı aldı? Ve burada ben bir şeyler buldum. Ela'nın mamaları. Ben bunların hepsini yesem mi acaba? Yoksa saklasam mı hepsini? Bence de saklayalım, tamam mı? Arkadaşlar önce bir bakalım neleri varmış. Aa, bakın. Bu şeker.
Bu da mama. Bu da iki mama.
Evet. İki tane bonibon.
Bu da iki mama.
İki tane Ozmo.
İki mama.
İki tane topu top şeker. Ama diğerlerinden neden iki tane değil acaba?
Bu da ya.
Aa, bundan neden tek? Ela bunu herhalde Ela bunu herhalde tek başına yiyecek, kardeşini almamış.
Bu pembe.
Ama bundan, Bonibon'dan, şekerden ve Ozmo'dan kardeşine de almış. Bunu da almamış kardeşine.
Aye.
Tek başına mı yiyecek acaba bunları?
Aye.
İnanmıyorum. Bonus amcayla beraber biz bunları şimdi saklayacağız hepsini. Ela bulabilecek mi? Ama Ela ağlarsa ne olacak bilmiyorum. İnşallah üzülmez. Şaka yaptığımızı anlar.
İşte.
Şaka. Hadi bunların hepsini ayrı ayrı yere mi saklasak yoksa hepsini bir arada mı koysak? Hepsini oraya mı koyacağız? Tamam, hepsini oraya götür hadi Bonus amca. Hadi. Hadi sen hepsini götür oraya. Bence hepsini oraya koy, tamam mı?
Tamam. İki burada.
Hı hı. Bunları da al, bunları da al.
Çıktı. Bu da bu. Tamam.
Bunlar kaldı sadece.
Tamam. Tuttum. Bu da iki bu.
Onları da oraya koy. Aa, burada Pepe ve Niloya da varmış. Aa, bu Niloya da mı Bonus amca olmuş yoksa?
Bu ne?
İnanmıyorum. <laughs> Pepe olmuş mu?
Yok.
Hayır, sadece Niloya olmuş. Niloya, inanmıyorum sana.
Bonus amca, Bonus amca.
Matthew.
Bonus amca. Ela'nın Pepe ve Niloya'sını da saklasak mı acaba? On, Ela onları da çok seviyor.
Hı hı. Anne go mama.
Mamaları sakladın. Bunları nereye saklayacağım? Ela gelmeden sakla Bonus amca bunları da.
Hmm. Um,
Hadi onları da oraya koy, tamam. Ama Ela Pepe'siz uyuyamıyor. Ağlar mı acaba?
yo yo.
Bulur değil mi onları?
Hı. Pepem go.
Evet. Bonus amca sen şimdi saklanıyorsun.
Tamam.
Ela'yı çağırıyoruz.
Tamam.
Ve Ela mamaların olmadığını görünce ne yapacak bakalım. Hadi hoşça kal Bonus amca, görüşürüz.
Güle güle.
Hoş geldin. Oyun mu oynuyordun Ela?
Pepem go.
Ha, Pepen yok. Nerede Pepen?
Mamam go.
Maman da mı yok?
Aya.
İnanmıyorum.
Go.
<laughs> İnanmıyorum Ela.
Tam tam. Tam tam.
Bonus amca. <laughs> Bonus amca mı aldı? Nerede bu mamalar? Eyvah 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 gördü. Aa, Pepe'yi buldu.
Burada.
İnanmıyorum.
Mama burada.
Niloya'yı da buldu. Aa, bu kız böyle nasıl buluyor? İnanmıyorum. Bonibon'un birini buldu. İkinci Bonibon'u da buldu.
Mamuri.
Aa, yoğurdunu da buldu. Pembe yoğurdunu.
Ya. Burada.
Her şeyi buldu ya. Eksik bir şey var mı? Hepsini buldun mu mamalarının? Bonus amca hiç güzel saklayamamış demek ki Ela. Aa, topi toplarını da buldu. Ela, buldun mu hepsini anneciğim?
Hayır.
Üzülmüş müydün kaybolunca?
Yo.
Üzülmedin mi? Şaka olduğunu bildin mi?
Hayır.
Evet. <laughs> Bonus amcayla ben sana şaka yaptık. Ya ama hepsini buldun. Niloya'yı buldun. Tüm mamaları da buldun. O zaman işlem tamam. O zaman arkadaşlar hoşça kal de. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.